Yeni bir videodan hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bakın şu an şu yavruyu ben çıkardım yumurtadan. Diğeri de şu şekildeydi. Aklıma geldi, dedim sizlerin de başına gelebilir. Ee, göstereyim. Yavrular dün akşamdan yumurtayı çatlatmıştı, kontrol etmiştim. Bakın içinden çıkamamış. Şimdi bunu da ben çıkartacağım. Sizler görsel olarak görün. Ee, şu kabuklarını buradan alayım. Bakın yavru içeride iyicene kurumuş. Bir gün daha beklese bu yavru ölür dostlar. Kocaman olmuş hatta. Bakın bebeğim. Şimdi diğerini de çıkartacağım arkadaşlar. Onu da siz gör, gözünüzle görün. Nasıl çıkartıyorum. Siz de tecrübe edinin. Kameramı önce sabitleyeceğim şöyle. Hemen. Tamam, yavrumuzu alıyoruz dostlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda yavrumuz şey olmuş. Parmağımla şöyle kabuğunu ilk önce kırıyorum. Ardından yumurtayı açacağım. Bakın yavru içinde kocaman olmuş. Ben müdahale etmesem bu bunun içinde ölürdü. Bakın şu şekilde açıyorum. Göbek bağına zarar vermeden. Şu anda açtım. Kamerayla göstereceğim koyuş şeklimi. Bu şekilde yuvanın içerisine bırakıyorum. Götünde kalsın şey. Yumurtanın dışkısı orada kurusun. Anne birazdan yukarıya çıkıp onların üzerine yatacaktır. Yattığı zaman da kurutur onları. Hatta ben annemiz yatsın diye yemeğini de annemiz. Bakın annemiz üzerine koydum tekrardan. Bak annemiz gördü şu anda. O kabuğunu mabuğunu temizler, üstüne yatar. Bir saat sonra tekrar kontrol edeceğim. Yavrular nasıl olmuş falan vesaire. İçeriye bir yemleyeceğim. Annemiz onları bir kurutur. Bakın topluyor şu anda. Ee, salyasını malyasını almaya çalışıyor. Ağzında bir tüy var. Annemizin ağzından tüyünü alalım. Güzel baksın yavrulara. Bu şekilde dostlar e, ön müdahale yapabilirsiniz. Yani yavrularım ölüyor vesaire falan vesaire dediğiniz anda ben sizi hani biliyorum. Yavrularınız da ölüyor. Ee, annemiz üzerlerine yatsın, ısıtsın yavruyu diye biraz da üstüne koyalım şöyle. Ee, yumurtadan tamamen çıkmasını bekliyor. O yüzden şu heh, bana diyor müdahale etme falan diyor. Elimle. Evet şu an biraz e, yavru kanamış. Çok etler daha dostlar. Kurusunlar, şöyle üzerine yatsın annemiz. Isıtsın. Onlar ısındıkça e, bugün kusar. Büyük ihtimal maya yapmıştır. İnşallah hayırlısıyla yavrularımız çıkar. Bir gün geç kalmışız dostlar. Yani biraz geç kalmışız. Bakın burada da e, uçum kuşlarım duruyor. Bunları da uçuracağım. Arkadaşım gelecek bugün, Berkan. Hatta onunla da birkaç e, konuşabiliriz. Kardeşim birazdan gelir, çay içeceğiz. Alttakilere bakalım. Bunlar yumurtayı ne yapmışlar? Duruyor hala. Erkeğimizin ağzı yaraydı. Düzelmiştir umarım. Bugün de ilacını da vereceğim. Ağzında onu kontrol ederim şeyden sonra, videodan sonra. Ağzında ufak bir yara var. Çiçek gibi. Bakın hala kafasını sallıyor ama dünkü attığım videoya nazaran bugün bayağı iyi düzelmiş. Kendini toparlamış gördüğünüz gibi dostlar. Hatırlarsanız dün nefes almakta zorluk çekiyordu. Bugün ben dedim ya size bir günde iyileştiririm diye.
Ee, onu da hallederiz. Bir tek buran, e, dün bir de kümeslerin içerisini temizledim. Sizlere onu da göstereyim. Bakın içeride hiçbir pislik yok. Ee, burayı da temizledim. Burayı da temizledim de bir günde <laughs> batırmışlar. Gördüğünüz gibi annemiz güzel yatmaya başladı arkadaşlar. O yavruları ısıtsın. Isıtınca, yavrular ısınınca kendine gelecek. O onlara maya kusacak. Öyle. Burada yumurtamız var mı? Yok. Şu köşeye yumurtlarlar diye düşünüyorum. Burayı temizlemedim. Bir de burayı temizlemedim. Buraya yumurta olacağı için temizlemedim. Burada çok alçaktaydı. Ya erindim, üşendim açıkçası burayı da temizlemeye. Yarın yaparım dedim. Hava gördüğünüz gibi güneşli. Güneş full vuruyor kümeslerime. Allah'a şükür iyi. Şurada ne olaylar bitiyor. Beyazlar yakında yavrulayacak diye düşünüyorum. Bakın beyaz zaten yavrulama pozisyonuna geçmiş. Ee, bu şekilde yavrularımız falan içeride. Hepsinin durumu gayet iyi, güzel. Maşallahları var. Bir problem yok. Videoyu tekrar devam ettiririm ben arkadaşlar. Ee, yavrunun kurumalığına falan vesaire bakarız. Kontrol ederiz. Bir saat sonra tekrar açarım, bakarız yavruya. Hatta uçum kuşlarını da uçururum. Onu da görürsünüz. Şuraya da kontrol edelim. Şurada yavrularımız vardı. Bakın önlerinde hiç yem yok. Oo maşallah. Çok güzel bir yavru geliyor dostlar. Bakın kanadı. Kanadı renkli atıyor bunun. Sazlı değil ama arkadaşlar. Kanat uç, uçları beyaz olacak büyük ihtimal. Çok güzel bir dumanlı geliyor. Perçemi var mı bilmiyorum. Bunda da çok iyi. Bunun rengi de açık boz gibi. Maşallah birazcık yem kusmuşlar annelerimiz. İyi, durumlar gayet güzel. Bakın buradaki yavrularımız da büyüdü, kocaman oldu. Maşallahları var. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere demeyeceğim. Bir saat sonra <laughs> tekrar açacağım videoyu. Buranın da içini temizlemiştim. Bakın şu dışkılar hep yavruların dışkıları. Yavrular buraya dışkılamış. Yem veririm bunlara birazdan. Bunlar takılırlar kafalarına göre. Videoyu kapatıyorum. Dostlar bir saat oldu şimdi. Yani olmuştur. Bayağı. Yavruları tekrar kontrol etmeye geldim. Bakın altında düzelmişler. Bayağı da kurumuşlar. Annemiz babamız kusar. İnşallah. Aa, iyicene az kalmış kusar ya. Kussan onlara. Benim canımı sıkma. Son durumunda sizlere göstereyim dedim bu şekilde. Birazdan ben bunları yemlerim. Onlar maya yapmıştır zaten, kusarlar büyük ihtimalle, inşallah da kusarlar. Kusmazlarsa ölür, ölürlerse de sıkıntı.
Şu anda kurutuyor. Yani yavruların o durumda biraz iştahlı olması lazım ki gelip kusması için. Neyse, videoyu burada kesiyorum. Devamında Berkan kardeşimiz gelince kuşlar uçururum, çekeriz arkadaşlar. Berkan kardeşimiz gelmiş, çayımızı içiyor bir bardak. Kuşlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. Buradan kendisinin de hep, hepinize selamı var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin kardeşim, ayaklarına sağlık. Buradan kardeşim de görün diye. Biz de yani sadece kuşçuluk değil, dostluk, böyle oturup iki muhabbet. Her şeye bedel yani. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.